Herkese merhaba. Bugün e, yerli ve milli kavramlarını kafaya taktım. Onları biraz e, irdelemek istiyorum kendi bakış açımdan. E, öncelikle önüme bazı linkler açtım. Onları da açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Yerli malı belgesi almak için e, şartlar e, oldukça net bir şekilde tanımlanmış. Resmi gazetede iki resmi gazete yayını var bunlarla alakalı. Resmi gazete yayınlarından bir tanesinde e, hesaplamanın temel formülünden e, yerlilik oranının yüzde elli bir oranını bu formüle göre e, gerçekleştirmesi gerektiğine kadar gayet net ve e, nokta atışı ifadelerle yerlilik tanımlanmış. Ve başka bir e, resmi gazete tebliğinde de bu görev e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne verilmiş. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin de e, bir web sitesi var. E, Yerli Malı Belgesi isimli bir sayfası var. E, top nokta org nokta tr altında. E, burada da e, bazı linkler verilmiş e, ve yerli katkı oranı hesap cetveline göre firmaların beyanda bulunmaları istenmiş. Eğer ne istiyorlarsa, yerli malı belgesi almak istiyorlarsa. Şimdi oldukça e, somut, hesaplanabilir bir tarzda e, objektif olarak bu mesele netleştirilmiş. Tabloya da gidip baktığımızda oldukça açık ve net tabloda ifadeler görüyoruz. Sol tarafta yerli girdi maliyet tutarı, sağ tarafta da bir ürünün ithal girdi maliyet tutarını beyan etmeniz gerekiyor. Yerli girdi maliyet tutarının alt başlıklarında da nihai ürün doğrudan ve dolaylı malzeme giderlerinin toplam maliyetini belirtiyorsunuz. Altında diğeri ise nihai ürün doğrudan ve dolaylı işçilik giderlerinin toplamında belirtiyorsunuz. Burası e, o hakikaten kıymetli. İşçilik giderleri, yani Türkiye'de Türk işçisinin, mühendisinin çabalarıyla herhangi bir ithal girdi maliyeti çok yüksek olsa bile işçilik giderlerini siz burada e, üretim için e, büyük bir çaba sarf ediyorsanız ne olacak? E, günün sonunda siz yine yüzde elli bir yerli katkı oranını kazanabilirsiniz. Ve bir de nihai ürün ile ilgili genel giderler toplamı denmiş. T bir, T üç, T beş değerlerinin toplamanız isteniyor. Diğer yanda da aynı şekilde ithal girdi maliyetinde de nihai ürün doğrudan dolaylı malzeme giderleri, işçiliği, genel giderlerini topluyorsunuz. T iki, T dört, T altı birbirinden çıkarıyorsunuz. Toplam maliyete bölüyorsunuz. Bir yüzde elde ediyorsunuz. İthal e, Yerli malı, yerli malı belgesi alabilmeniz için bu formülün çıktısının yüzde elli bir olması yeterli. E, e, internette bazen yorumlar görüyorum. TOGG'un e, yerli olmadığına dair işte e, bazı eleştiriler, e, ifadeler e, oluyor. Bazı işte e, yani eleştirel yaklaşan insanlardan. E, ben öyle düşünmüyorum. Özellikle bu tabloya baktıktan sonra e, nihai ürün doğrudan ve dolaylı işçilik giderlerindeki yerli, yerli girdi maliyeti e, kalemi dolayısıyla e, yüzde elli biri e, rahatlıkla yakalayabileceğini düşünüyorum. Kaldı ki zaten e, ilk hedef olarak yüzde elli bir yerlilik hedefi var TOGG'un. E, internete bakıyorum. İkinci bir faz herhalde olarak da hedefledikleri bir yüzde altmış sekiz yerlilik hedefleri var. E, TOGG günün sonunda e, yerli bir e, otomobil ve yerli malı belgesi almış bir otomobil olacak gibi görünüyor bence. Bu kaydı yapmamı tetikleyen en önemli şey LinkedIn'de gördüğüm bazı yorumlar ve gelişi güzel milli ifadesinin kullanımı. Böyle kıymetli ve kuruluş felsefesine dair bir kelimenin, çok derin bir kelimenin ve ortak bir kelimenin herkesin ağzında gelişi güzel kendileri için, kendi şirketleri için, kendi ürünleri için herhangi bir kıstas gözetmeksizin kullanılması beni açık söyleyeyim rahatsız ediyor. Evet, bir vatandaş olarak herhangi bir şirketin ne kadar milli olup olmadığını ben bilemem. Tıpkı yerli malı belgesi gibi milli mal veya milli şirket belgesi gerekli. Bu işin objektif bir zemine oturtulması lazım. Peki şirketler veya ürünler için milli kelimesi hangi kıstasa göre kullanılacak? Ben bunu merak ediyorum. Bir kıstas lazım. Milli kelimesini nasıl kullanacağını milletin temsilcileri belirlemeli ve aynı yerli malı belgesine yaptıkları gibi Başbakanlık bununla ilgili işte o dönemde Başbakanlık varmış mesela işte on Haziran iki bin on yedi resmi gazetede Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan, yani milleti temsil eden insanlar yerli malı tebliğini resmi gazeteye sunmuşlar ve bu görevi de başka bir e, resmi gazete tebliğiyle To-, To-, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne vermişler. Milli kelimesini de neye göre kullanıyoruz? Bunun da kıstası aynı yerli malı belgesindeki tablolarda olduğu gibi açık ve net olmalı. Önüne gelen firma kendine sana nasıl milli tanımı diye kullanabilecek? Buna dair bir tanım yok. O halde ben tanımlıyorum subjektif olarak.
yüzde yüz devlet iştiraki kamu kurum ve kuruluşları ve şirketleri ancak kendisine milli ve ürünlerine milli diyebilir. Ben de bu tanımı getiriyorum. Herkes bir tanım getirecek. Bu işin sonu nereye varacak? Kendini milli ilan eden bu firmaların yarın bir gün yabancı bir ortaklarının olmayacağını ne bilelim. Eğer milli tanımı sadece yüzde yüz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı e, sahipleri olan firmalar demekse. Sanırım genel olarak böyle anlaşılmaya çalışılıyor. Milli şirket, milli ürün sadece devletin Türk halkına yüzde yüz ait olan kamu kurumları, üniversiteleri, şirketleri için kullanılabilir. Örneğin işte TUSAŞ'ımız vardır. TUSAŞ bir uçak geliştirir, helikopter geliştirir. Motorunu dışarıdan da alsa o ürün millidir. <clears throat> Çünkü ürünün anahtarları sende. Tüm e, e, üretim hakları e, bu ülkenin vatandaşlarına, milletine ait. Dolayısıyla millidir. Ama özel bir şirketin ürettiği bir ürün, özel bir şirketin ürettiği ürün işte sadece yerlilik kavramı, yerli malı belgesi kavramlarıyla konuşulabilir. Hele hele dolaylı yabancı yatırımı varsa orada, doğrudan değil ama dolaylı yatırım, yabancı yatırım varsa yani millilik demeyin. Bu tanımlar için e, tekrar ediyorum, e, yerli malı belgesinde olduğu gibi e, yerli ve milli ifadesi içinde objektif, net e, tablolarla tanımlanacak e, bir tanımlama gerekiyor milletin temsilcilerinden. Saygılar, görüşmek üzere.